Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan İbiz, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer kapışma videosuyla karşınızdayım. Bugün D L S yirmi birde kardeşim Cemal'le birlikte online kapışacağız arkadaşlar. İyi olan kazansın diyorum. Kendisi en küçük kardeşim oluyor ve yan odada ben de buradan güzel bir şekilde videoyu sizlerle birlikte oynamaya çalışacağım. İki maç yapacağız. Tahminlerinizi bekliyorum. Kardeşim de güzel oynuyor. Ben yan hesapla oynadığımı ifade etmek isterim. Bölge mücadelesi geliyor. Bu arada arkadaşlar lütfen doksan, yüz bin abone yolunda bize abone olmayı unutmayın. Çok fazla bir yolumuz kalmadı. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram Ayaz Gökhan. Şimdi ben hemen yerel wifi'ye giriyorum. Kardeşime de başarılar diliyorum. Yerel çoklu oyuncu dedik. Oyun oluşturuyorum. seksen bire on. Cemal'in de oyunu oyuna gelmesini bekleyeceğim. Evet, o da geldi. Kadro olarak çok da fark yok.
Fans are in fine voice for this exhibition game, though it's not a competitive fixture.
Onun biraz kaleci eksiği varmış gibi. Ayaz Game T R YouTube Trabzonspor. Bakalım ben mi kazanacağım yoksa kardeşim mi kazanacak?
Both teams will still want to win. A lot of talk before the match about how these two will line up.
İyi olan kazansın diyorum. Benim kadromda Novak full Süper Lig, Padelli dışında.
Let's see what the managers have gone with.
Ya Süper Lig diyorum.
The managers decided to go for a four one two one two formation, an unconventional formation which can be deadly when used properly.
Full e, karma bir kadrom var. Onda ise Memphis Depay. Evet. Bakalım neler olacak, bizi neler bekliyor.
The away team have gone with this lineup.
Kardeşime başarılar dileyim. Bence ben e, bu maçlardan farklı galibiyet ayırabilirim ama emin de değilim. Çağlar. Radanovic. Onun oyuncuları biraz daha düşük ama onun da Depay'ı var.
Pass. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Filip Novak. Bende de tabii ki de Radamel Falcao var. Burak Yılmaz. Kaleciyle baş başa kalabilecek miyiz? Pek de mümkün değil.
Passed well.
Baldock. Radanovic. Pası kardeşim iyi geldi. Merih. Yetiş.
And he shoots.
DeAndre Yedlin, kaleci Padelli.
Gets by the goalkeeper.
O nasıl bir kurtarış? Adamsın Padelli. Vur abi uzak. Uzak diyarlara Okay.
Headed on. Finds his teammate.
Defans arkası bomboş. Burak Yılmaz gole gidiyoruz. Burak harika bir sıyrılış.
Really well. He's through the defence, but can he finish it?
Burak Yılmaz harika bir bitiricilik.
Well taken goal.
Çok güzel şekilde sıyrıldık.
What a fantastic goal.
on yedi numara formasıyla Burak Yılmaz.
It means a lot to the player.
Bir çalımını görelim.
Should give him the confidence to press on.
Ondan sonra evet, çok güzel sıyrılmış ya.
Oh, we need to see that goal again.
on numara bir hareket. bir sıfır öndeyiz.
Celebrations are over, so the ref starts things up again.
Bakalım devamı gelecek mi? Burak tekrardan bıraktı Mesut.
Good distribution.
Mesut Falcao'ya doğru biraz uzak ve free kick.
That'll be the goalkeeper's ball then.
<laughs> Kaleci.
The ref has shown him a yellow card.
Ee, kimle kullanacağım ki abim?
He'll have to work on his discipline.
Mesut Özil mi kullansın, Falcao mu kullansın? Hadi Özil'le kullanalım. Mesut, Mesut.
And it's opened up here, and it was close to missing, but the woodwork was on his side.
Bir daha Mesut, iki sıfır. Cemal dağıldın. <laughs> Defanstan döndü.
That was really well taken. Here's how they did it.
Devamı çok güzel bitirdi. iki. Rahat oynuyoruz şu an ama tabii arkadaşlar bu oyunun devamı gelecektir.
Players have finished celebrating, and we're back underway.
Moutinho. Pası Merih, Memphis Depay.
Good ball.
Radanovic. Pas yapmaya çalışıyor. Şanghezi, Şanghezi nasıl bir oyuncu ya?
Confident pass.
Mata. Şimdi Okay.
And this really takes the pressure off the defence.
Burak. Stevenson.
Passed inside.
Memphis Depay. Çağlar iyi pas. Novak.
And they could be in trouble. Not a good tackle at all.
Kırmızı yemezse iyi.
There'll be no complaints. A straight red.
Filip Novak kırmızı kart.
He's so good with his free kicks. This is a real scoring chance.
Edin Dzeko ile mi kullanacak? Aynen Dzeko ile kullanacak ama ben oraya hızlı şekilde Memphis Depay ile kullanacak.
Well, he certainly made the goalkeeper work.
Kaleci Padelli. Kırmızı yedik ve çok şanssız bir kırmızı kart. iki sıfır öndeyiz. Devamı gelir mi bakalım. Albiol.
Have the ball again.
Merih.
Oh, defending. Well timed there.
Çağlar.
Great defending. Here's Falcao.
Tekrardan Falcao. Tekte bıraktık. Mesut.
Link up play.
Gole gidiyoruz. Kanattan Cengiz Ünder'e doğru. İçerisi bomboş.
Passed out wide there.
Bomboş. Burak Yılmaz kafa golü gelir mi? Bir kafa. üç sıfır.
That's his second goal.
Kırmızı kart yedik ama goller devam ediyor. üç sıfır.
Let's see that one again. It's three nil.
Şu an için rahat bir skor bizi bekliyor.
Here's Moutinho.
DeAndre Yedlin.
Played in field.
Okay. Pası Dzeko.
The defender regains possession, and now they're gonna try and break.
Tekrardan Mesut. İyi pas diyecektim ama gelmedi.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Baldock. Moutinho.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Şimdi iyi pas Merih.
He goes for goal.
Şaka gibi gol.
Simply no messing about there. Clean finish.
Harbiden şaka gibi. Edin Dzeko. üç bir. De bu pozisyon nasıl gol oldu?
Let's have a look at that one again.
Yani orada Merih'in dokunmuyor olması da çok ilginç.
So we're back underway. Game being played at a fast pace.
İlk yarı üç bir öndeyiz.
Let's hope it starts that way in the second half.
Stopersiz, yani sol beksiz devam edeceğiz ama bizi çok irdelemiyor gibi. Çok rahat bir oyun oynadığımızı ifade edelim.
It's three one. Lots of goals.
Okay.
Can the losing team take control of this second half?
Radamel Falcao. Falcao.
He's got the goal in his sights.
Falcao. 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 <laughs> Kaleciyi de çalmadım ama başaramadım. Tekrardan Falcao'ya.
Good clean challenge.
Falcao.
The shot's on.
Bir şut kaleci. Kaleciyi bile çalmadım abi, gol atamadık.
Let's take another look at that.
DeAndre Yedlin kullanmasın. Falcao kullansın direkt. Bir kaleye vuruş deneyeceğim ama gol olur mu bilmiyorum. Radamel Falcao kötü kullandık, dört bir.
Whipped in with pace. Oh, pick that one out.
Aslında kaleye doğru yönelttim ama çok da kaleye gitmiş gibi olmadı.
Rocketed into the top corner.
dört bir öndeyiz. Çok rahat oynuyoruz. Aslında normalde kardeşim daha iyi oynuyor ama nedense gecenin bu saatinde o işler pek de işe yaramıyor.
Nicely played.
Merih.
Here's Moutinho.
Moutinho. Pası Yedlin dört iki.
One on one with the keeper.
Gol kim attı onda?
Oh, nice finish there.
Gene Memphis Depay.
It's low and accurate into the bottom corner.
Yusuf Yazıcı Okay değişikliğini yapayım.
A real striker's finish. And the manager will be really
Kırmızı kart yedik. O da Jaime Belay diye bir oyuncu aldı.
It's only a consolation, but he'll be pleased with that goal.
Falcao. Çok iyi pas. Gedson Fernandes'e.
Challenge there.
Gedson yetişebilecek mi? Pek de mümkün değil. Merih. Eksik yakalandık. Kaleciyi çıkartmam lazım. Bomboş kale. Neler yapıyor?
Gets the header in. Oh, that's defence just offside.
dört üç oldu, offside. Yani çok büyük hata. Kaleye vursa gol olacaktı zaten de. Falcao. Yusuf.
Good distribution. Poor attempt to win the ball.
Yedlin. Yetişirim.
This is Depay.
Memphis Depay.
Great skill from this player.
Memphis. Memphis.
Oh dear, that has to go down as an own goal.
dört üç.
He'll hate seeing a replay of this one.
Topu uzaklaştırayım derken kendi kalemize yolladık.
Time for a fresh pair of legs here then.
dört üç. Devamı gelir mi?
It's four three. Good ball.
DeAndre Yedlin, Merih, Dzeko çok eksik yakalandık.
Captain on the ball. The assistant's kept his flag down.
Çağlar, Memphis Depay dört dört.
He's onside. Depay They're right back in it now. Two goals today from this exciting player.
Şaka gibi. Dakika yetmiş altı, dört dört. Burak, Yusuf.
And we're back underway, but how will this team respond?
Radamel Falcao'ya. Falcao pası çok iyi Burak.
Really fluid passing on display.
Tekrardan Falcao pası. Burak. Burak sert bir şut.
Is this a goal? Oh, how unlucky.
Top direkten döndü, inanılır gibi değil. Şaka gibi pozisyon.
Oh, the player boots it away on the volley.
DeAndre Yedlin. Bu gol işte. Falcao gene kaleci.
Great save.
Tekrardan Burak'a gelir mi, gelmedi.
This is Depay.
Memphis Depay. Şimdi eksik yakalandık işte Dzeko. Dzeko. Abi böyle bir şey yok. Top ee, direkleri dövdü bildiğiniz üzere.
Well, and that's cleared upfield then.
Şimdi Burak.
We're into time added on now.
Eksik yakalamışsın Burak. Olmadı, dört dört. Ve bakalım bizi neler bekliyor Yedlin. Son dakika golü gelmesin. Merih.
He's headed the ball forward.
Çok tehlikeli geldi Cengiz.
Passed out wide then.
Merih Demiral. Moutinho. Moutinho bomboş.
Well taken by the goalkeeper.
Yani gol yiyordum.
That's full time. We're all square.
doksan dakika bitti.
On to extra time and possibly penalties.
Uzatmalar. Yani sekiz gol dört birden geri geldi. dört birden geri geldi. Yerel çoklu oyuncuda şu an skor dört dört. Bakalım bizi neler bekliyor.
Substitution today. Off we go again then. Another thirty minutes of extra time.
Tanner. DeAndre Yedlin, top çok rahat bizde. Merih.
Nicely played.
Bu gol. Burak'a doğru. Burak çok iyi. Burak gole gidiyorsun.
Play.
Harika pas. Radamel Falcao'ya.
Here's Falcao.
Falcao uzaklardan bir şut kaleci.
Fancies his chances from here.
Mesut Özil değiştirmemiz lazım. Gücü azaldı. Çağlar vur kafayı abim. Vur kafayı abim.
And the team possession again.
Şaka gibi yakalandık. Vallahi yakalandık.
Great chance here.
Yakalandı kaleci Padelli.
Collects that one.
Mükemmelsin Padelli. Tam zamanında. Şimdi uzun bir top. Falcao'ya doğru. Falcao yetişebilecek mi?
Here's Falcao.
Kalecisine mi dönecek? Dönmedi. Büyük hata. Top bende.
Ghezzal.
Rachid Ghezzal. Falcao'ya. Falcao iyi pas.
And we're into stoppage time now.
Burak'a.
What a chance!
Burak bir şut.
This is away from goal.
Şaka gibi pozisyon.
And the manager's making a change here.
İlk devre bitti. dört dört. Hata yapıyor. Hata yapıyor. Kale bomboş.
Kick there. He tries something special.
Bir şut.
And that's a goal.
Gene girmedi.
Let's see how close that one was to going in. Time for a fresh player to enter the fray.
Çağlar'ı da çıkardık, Valentin Rossi oyunda.
Keeper put his boot behind that.
Maç dört dört. Burak.
fifteen minutes left to avoid the dreaded penalty shootout.
Yusuf. Tekrardan Yusuf'a mı gelir? Yok, gelmedi. Büyük hata. Çok büyük hata ama Yusuf Yazıcı adamsın.
Here's Falcao.
Falcao defans arkası oynayacağım. Burak Yılmaz'a doğru. Burak. Hadi Burak yetişirsin. Burak Yılmaz yetişemedi.
Good ball.
Stevenson. Dakika yüz on iki.
And well out.
Top çok rahat bende. Merih iyi uzaklaştır. Harikasın Orkun.
Passed well.
Ondan Falcao'ya. Falcao'dan Burak. Gelir diye düşündük ama gelmedi.
Ooh, quality defending there. Dzeko.
Maç penaltılara gidecekmiş gibi bir hissiyat var ama yok. Kaleciyle baş başa gittin Memphis.
And he stayed onside.
Memphis. Memphis kaleciyle baş başa yüz yirminci dakika.
And he hits it. He just can't make this stuff up.
yüz yirminci dakikada Lucas Ligardi'nin attığı golle geriye düştük.
They've got a last-minute winner. The manager will already be pleased with his efforts on the goal.
beş dört maç bitti.
Let's hope for more of the same. Look at the confidence that's given him and the team.
Arkadaşlar dokuz gollü çok heyecanlı bir mücadele oldu.
Can they hold on to the lead?
Açıkçası bu kadar gol olmasını beklemiyordum. Uzatmaları bile gitti ama maçı kaybeden taraf biz olduk.
No doubt in my mind with that decision. This player's been outstanding and deserves to be named man of the match.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kardeşimle birlikte rövanşın gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.